Görünüşümün kusuruna bakmayın. Çünkü yoldan geldiğim gibi Unveil etkinliğine geldim Las Vegas'ta. Aslında gelmeyi bile düşünmüyordum ama bir şekilde buraya da gelmek lazım. İlk basın için gösterimlere başlayacağız şimdi. Ses kötü olabilir, görüntüm zaten kötü. Ee, idare edin. Tekno Safari'yi takip etmeye devam edin. Bu detaylarını gördüğünüz alet ofislerde, evlerde tabletinizden, telefonunuzdan kontrol edebildiğiniz koku sistemleri e, diyelim. Küçük olanı da arabalar için yapılmış. Böyle kendi kendinize istediğiniz parfümü böyle mix edip istediğiniz yoğunluğu ayarlayıp e, kullanabilmenizi sağlıyor. Değişik. Yani ama çok acayip lazım mı düşünülür. Meditasyon önemli. Artık herkes uyku problemi yaşıyor. Çok fazla çalışıyoruz. Yoğun e, iş ortamındayız. Böyle kendi kendimize yalnız kalabileceğimiz bir düzenek sağlıyor ama bence çok kaba görünüyor. Bir denemek lazım. Gördüğünüz bu third eye e, gözlüklerle de çok enteresan işler olabilecek. İşte uzaktasınız, kırmızıyı mı keseyim, maviyi mi keseyim diye soran yardımcınıza doğruyu söyleyerek bombanın patlaması, yani ne bombası tabii ki de. Ya panelde işte adam karar veremiyorum diyor, böyle böyle problem var. Ne yapacağım? Canlı yayında da sen merkezdeki bir mühendise gönderiyor olabilirsin bu görüntüyü. Ya da bir aracın e, motoruyla alakalı bir şeye bakacaksın. Diyorsun ki bu motorun orijinal yapısı nasılmış, dur bakayım deyip tekrar önünde, gerçekten önündeymiş gibi üç boyutlu e, modelini döndürebilmeni sağlıyor. Ya bunlar işte e, daha sık e, artık ustalarımızın bile kullanabileceği teknolojiler olacak. E, iyiymiş, ben bunu sevdim. Evet, iSpace'te önümüzdeki yıl ilk ay görevine gideceklermiş. Enteresan. Kendi kendilerine böyle bir şey planlamış adamlar, helal olsun. Nasıl yapacaklar acaba, merak ettim.
Hem YouTube işi yapanlar hem Instagram, her şekilde video çekenler için ışık önemliydi. Şimdi böyle bir firma çıkmış. Bunu kurumsal tarafta da hani bir e, Skype toplantısı bile yapıyorsanız ışığınız olsun demiş. Böyle küçük küçük pilli e, lambalar yapmışlar. Önlerine de filtreler takmışlar ki daha doğru renkler, daha soft tonlar çıksın diye. Evet, videonun vazgeçilmez parçası ışık. Işık da her zaman önemli. Ya çok yorgun görünüyorum hakikaten ama çok yorgunum ya. yirmi dört saat uçtum ben ya.